Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız informal eğitim. Herhangi bir plana bağlı olmaksızın ailede, sinemada, sokakta ve benzeri yerlerde gelişen eğitimdir arkadaşlar. Gelişi güzel kültürleme yoluyla gerçekleşir. Olumlu ve olumsuz yönde olabilir. Yani çocuklar büyüklerine saygı göstermeyi de öğrenebilir, saygısızlık yapmayı da öğrenebilir informal eğitim yoluyla. Formal eğitimle iç içedir. Sevgili arkadaşlar, okulda öğretmenler formal eğitimi gerçekleştirmektedir. Bunun yanında model olarak konuşmalarıyla, giyim tarzıyla, öğrencileriyle ders dışında gerçekleşen iletişimleriyle informal eğitimde gerçekleştirirler. Planlı ve programlı değildir. Doğal ortamda kendiliğinden gerçekleşir. Zaman ve eğitimin gerçekleştiği ortam önceden belli değildir. Her an her yerde olabilir sevgili arkadaşlar. Ve son olarak informal eğitimde öğreticiler profesyonel değildir. Birey arkadaşlarından, akrabalarından, büyüklerinden, kendinden yaşça küçük olan birinden pek çok şey öğrenebilir. Bunlar informal eğitimdir. Bu kavramla ilgili soru çözüm ve konu anlatım videolarını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.